Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mustafa ile birlikte Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ha?
En bölümde gene ben.
Hı.
Evet, bayağıdır videolarda çıkmıyordum. İlk defa oldu bu.
Evet. Arkadaşlar çünkü Mustafa gibi arkadaş yok. Mustafa ve Ayaz. Bunlar gibi arkadaş yok. Ayaz'ı da tan...
Yankı, ileride temple var, gel gel gel. Beni takip et.
Ne var?
Temple temple gel gel, beni takip et.
Oo gördüm. Ya kanka bana versene eşyaları.
Birlikte yapıyorum.
Bana eşyaları bana verir misin oradaki?
Hepsini vermem oğlum, sadece bu var ya. Bre. Birlikte alacağız zaten Yankı. O sırada yan, yanlışlıkla yankı şeyine bakıyorum.
Bayağı büyük bu.
Ya. Gel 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 gel. Yukarıdan işte biraz şey toplamamız gerekiyor işte. Yankı kaktüs topla. Kaktüs
Tamam.
Burada yemek yok.
Topladım.
Direkt patates var, plajın şeyi var, plajın.
Tamam tamam. İlk başta güçlü bir olalım. Sonra düşünürüz orayı. Da bunun gir...
Plajın gidelim ya.
Ben geldim de gir...
Düştün mü?
Tamam. Giriş yolunu buldum sanki. Bak bulamamışım.
Buldun mu?
Hı hı. Bulamadım.
Of of of, çok öleceğim ben, öleceğim. Neredesin? Geliyorum, bir tane şeyim var sadece.
Bu arada düştü. Sana vurduğum anda ölecek misin yani?
Yok yok, bir kalbim yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı kalp.
Benim ise...
Yankı, ben gelişi başarıyla yapıyorum.
Aa, özür ah be. Kanka sen oyna lan. Sen lan. Sen girmeyi başardın mı?
Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandınız. Entity üç yüz üç, Mustafa
Pardon.
Ya yanlış yapma.
Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandı.
Yanlışlıkla vurdum. Özür dilerim.
Yankı.
Ha.
Yankı.
Efendim.
Ben çıkıyorum.
Neyden? Nasıl?
Ben girdim neredeyse.
Girdin mi? Bekle ışınlanayım.
Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandınız.
Ha girmişsin Musti.
Entity üç yüz üç, Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandı.
Bayağı iyi.
Bak ben girdim. Al al iki tane.
Zıpla. Kırman gerek.
Tamam ben girdim. Evet girdim. Hayır hayır orayı kırma.
Kanka ben düşersem ölürüm. Beni operatör yap, yemek gerek. Ben düşersem ölürüm. Yemek gerek.
Harbiden. Neyse seni atayım be. Atayım. Işınlanırsın geri.
Tamam.
Açlığımız, açlığımızı yitirmek için.
Mustafa Neymar yetmiş dört yüksek bir yerden düştü.
Işınlan bana.
Ya. Sen niye adın
Mustafa Neymar yetmiş dört, Mustafa Neymar yetmiş dört, Entity üç yüz üç konumuna
Şimdi ben öleyim. Hayır.
Gerçek ışınlan mı?
ışınlandı.
Yanlışlıkla evet.
Ya ya.
Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandınız.
Özür dilerim ya.
Entity üç yüz üç, Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandı.
Nasıl gitti lan? Burada ya işte. Aa, aa, aa! Lan o ölmedim. Ölmedim. Öldüm.
Ya bak yemek kaldı.
Ya.
Kanka çabuk bana ışınlan.
Tamam ölme ölme. Işınlandım ışınlandım.
Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna ışınlandınız.
Işınlandım ışınlandım.
Kanka öleceğim.
Tamam ışınlandım oğlum.
Entity üç yüz üç, Mustafa Neymar yetmiş dört konumuna
Ben
Oğlum eşyalar nerede?
ışınlandı.
Ne? Hayır onlar patladı.
Nasıl?
Eşyalar patladı.
Ah.
Ben şu anda
Oh. Ha iskelet. Vurma. Musti şu...
öldür öldür. Yes öldürdüm.
Bekle. Boş ver.
Bana, bana şu anda sadece çürük et gerek.
Gel.
Ben de geleyim mi?
Bekle gel. Bekle ışınlanırsın bana.
Yok ben ışınlanmayacağım. Ben de en sevdiğim taş. Kum taşı çok seviyorum ya. Sonra kendimi Java oynuyor gibi hissediyorum.
Hay senin javanı.
Aa ben burada değilim.
<laughs> Aga be Musti.
Ya ya senin koyduğun blok yüzünden ben şu anda burada
Işınlan bana. Ya oğlum tüm eşyalar gitti. Özür dilerim. Musti öz özür dilerim. Neyse boş ver.
Ya bize tek gereken şey yemek bu arada.
Mustafa Neymar yetmiş dört, Mustafa Neymar
Gerçekten.
Şu anda tek gereken şey odun ve yemek.
yetmiş dört, Entity üç yüz üç konumuna ışınlandı.
Ya bak.
Ve öldüm. Hayır. Hayır.
Köy var.
Allah belanı versin. Tamam.
Kanka acil bana ışınlan.
Ya.
Yemin ederim köy var.
Tamam.
Allah.
Yankı bana ışınlan, köy var.
Tamam da tüm eşyalarım tüm eşyalarım gitti ya. Envanteri koruyor.
Eşyalar gitti mi?
Evet.
Oğlum sadece bir tane kemiğim var.
Çok iyi eşyalarım vardı. Onlarla her şey. Ne oldu?
Mustafa Neymar yetmiş dört buna ışınlandı.
Ya.
Tank üç yüz yüz Mustafa Neymar yetmiş dört buna ışınlandı.
Benim köye geldim.
Kurbağa var, haberin olsun.
Ya abi.
Hı.
Yani bizim doğduğumuz dünya ama çok kötü ya ben.
Evet, çok kötü.
Yankı ileride odunlar gördüm. Ama gene oraya gidelim sonra oraya. Ben köy gördüm.
Nerede köy?
Ha, beni takip et sadece. Arkadan beni takip et. Biliyor var mı?
Biliyorum işte vardı. Hem de bistek.
Bir de bir tek.
Hatta hatta bende X-Tek yirmi dört tane bir şey vardı.
Bende taş var bu arada. Odun bulursak iyi. Direkt taş alet yaparız. Yankı takip et Yankı.
Ha.
Yankı üstünde bir tane daha pembe var. İki tane. Yankı çok şanslıyız da çok büyük bir şanslıyız da. Yemek yemek yemek. Yankı bak. Şuraya bak. Bir tane. İleride de bir tane var.
Oho.
Belki köyü yağmalayalım. Ben sana bir gideceğim bize oraya. Şu demir golem kardeşi de bir keselim.
Bekle, de demir golemi ben kessem.
Demirlerini bölüşeceğiz ama.
Tamam. Kaç tane çıkmasına bağlı.
Yankı gel yemek.
Oyu hepsini almışsın ha. Sağ ol.
Oh, oh yemek.
Demir golemi öldürmek için ne lazım?
Oo, Pillager of Boss var. Ay Yankı sadece oduna ihtiyacımız var şu anda. Samanları aldım.
Musti ben kaçar. Bekle ben ben bir yere giderim, sen köyde kal, beni takip etme, ben hemen geleceğim.
Sen.
He? Pillager'e gitmeyeceğim.
İçi. Odun odun. Ya.
Fakir değil lan o köy, bayağı iyi.
Musti sen bak ben sana ışından deyince ışınlanacaksın, tamam mı? Sen hazır tut kendini.
Yapıyor.
Sen ilk başta hazır. Musti hazır tut kendini.
Yetmedi.
Tamam ben keseceğim onu. Şu anda çok iyi bir yer buldum ben. Neyse sen bana ışınlanma ışınlanma. Ben hemen halledip geleceğim.
Şimdi ne yaptın?
Işınlanma.
Ben şu anda hala köydeyim bu arada.
Allah.
Tamam başka.
Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Al şunları.
Tamam ben.
Tamam.
Sen ne satıyorsun?
Şöyle.
Ne satıyorsun? Yanlış.
Heh.
Tamam, öyle itaat etmeyi oluyor. Yankı.
Heh.
Yankı ben biraz yemek yapıyorum da odun gerek.
Mustafa. Yes yes. Işınlanma bana lütfen. Bak ışınlanırsan bozuşuruz. Küserim.
Ne oldu ki?
Hayır bak küserim, ışınlanma.
Ben şimdi şeye gittim değil mi?
İşte hepimize bölüşeceğiz.
Ben oraya da her şeyi yağmaladım. Ya bana ver.
Vereceğim.
Ben şu Ledger Abbas'a gidiyorum.
Aa tamam. Çok iyi. Hoppa.
Ben oradaki temple'a gidiyorum.
Ben Temple'dayım ki zaten. Tamam sana ışınlanacağım, bekle.
Bana ışınlanırsan denizde olur.
Musti zaten ben şimdi benim köylü görmem lazım.
Neyi görmem ben?
Köylü. Zaten güzel bir şey çıkmadı ya. Ama istersen gel vereyim sana. Şu çıktı. Güzel şey sadece şu var. Bak vereyim. Oh! Yarım canım var Mustafa. Acil ışından. Bak şu çıktı.
Tamam.
Güzel şey. Bak demir atları. Ver. Bak şu bir de şu, eğer sana eğer.
Birazcık gereksiz gel yukarı çıkalım.
Benim acil su bulmam lazım. Yoksa
Yankı gel yankı yankı yukarı çıkalım.
Bismillah. Yukarı çıkma, yukarı çıkma. Ben buradayım bu arada.
Hayır ben oradaki temple'a gidiyorum. Sana Odun falan bulacağım.
Ha, odun bul evet. Çünkü bu maden.
Bekle hemen geliyorum.
Yalnız hızlı bul, elmas gördüm. Ve creeper var. Ve creeper'ı ölüyorum.
Elmas mı? Creeper'a patlama lütfen.
Ama ölmek üzereyim.
Ama ölme işte ölme.
Aha ölüyorum. Kaç.
Sen hangi Ramble'a gittin?
Oh ölmedim. Kaç tane temple var ki?
Bir tane vardı.
Ne?
Bunu sömürdün mü?
Bir tanesini sömürdüm ben.
Aa, bunu mu sömürdün?
Evet.
Evet, bunu sömürmüşsün. Barutları niye almadın?
Barutları almadım ya. Al ama.
İpleri, diyetleri.
<gasps> Oğlum sana...
İpleri niye almadın?
Sen...
Ben sana bir ip var.
Aa öldüm.
Allah rahmet eylesin.
Ben ben sana ışınlandım. Tuh Allah senin burada mıydın?
Oğlum buna gelmişsin ya.
Evet ben sana dedim ama.
Villager of Post'tan gizlice biraz odun alalım bari.
Warden görmüştüm ya. Mustafa Warden görmüştüm.
Gördün mü?
Evet.
Yankı şu odunları al, odunları al.
Sen alırsın.
Şu odunları al.
Sen alırsın.
Hadi çabuk.
Bekle Allah. Pleasure'lar. Pleasure'lar. Mustafa acil. Adamlar seni öldürüyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ya Mustafa!
Evet.
Puh Allah senin canını. Bana kılıç yapma. Bana kılıç...
Dedi.
Bana sadece şey at. Heh. Hayır. Tamam neyse. Bana çubuk at. Çubuk. Çubuk. Sağ ol.
Yankı.
Beş.
Yankı.
Heh.
Gidiyor.
Tamam. Şimdi e, bana tahta kılıç lazım.
Gel.
E, şey atsana. E, taş atsana taş. Kırık taş. Bana yapsana kırık, kırık taş. Ver. Sağ ol. Hadi şimdi savaş. Şimdi bunlarla savaşak. Tamam. Siz kimsiniz lan? Siz benim, sen beni mi öldürdün lan? Hmm. Aa madene gidelim. Benim demir kazmam var. Ö, arkandayım. Mustafa, aa öldü mü lan? Evet.
Ya
Bekle bir dakika. Abi ben hileyle öldüm bu arada. Ya bak Pillager tam e, yayını şey yaparken, tamir ederken bir anda beş canım vardı. beş canım da gitti.
Yankı ödevini yaptım.
Hı hı. Kanka.
Kanka birlikte yapalım mı diyecektim de ben yapmadım daha.
Onun videodayız lan.
Neyse.
Aa bu iyi. Çok iyi bu iyi.
Geri gidiyorum demir golemi kesmeye.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ben demir adamı öldürdüm.
Tamam sen onu öldür. Ben harika bir şey buldum. Ve oraya gidiyorum.
Yankı biliyorum ama şu demir golemi keselim de.
Ah!
Demir adam.
Ölüyordum. Ben bir tane
Özür dilerim ama senin artık gerekiyor dedim.
bir şey diyeceğim. Şu sandıktan Allah'ım inşallah istediğim şey çıkar.
Diğer Temple'a mı gittin?
Hayır, temple değil bu. Daha iyi bir şey. Yes. Yes, yes. Woohoo.
Ne çıktı?
Oğlum, bayağı şeyler çıktı.
Ne çıktı? Ne çıktı? Onu söyle.
Büyülü altın balta, keskinlik ikisi var, altın kürek.
Onu çok kullanma.
Hiç kullanmayacağım onları. Hiç kullanmayacağım. Evet, Nether portalı.
Lan. Yanlış
Güzel, altın bloğunu da kestim. Obsidianleri de alıyorum. Obsidian. Kim?
Demir golem.
He. Nether'a gidelim mi la?
Beş demir çıktı.
Oo.
Bir tane kazma yaparım ben.
Bir tane bana da kılıç yaparız.
Tamam.
Abi demir kazma obsidian'i kıramıyor mu?
Demir kazma obsidiyeni kıramıyor.
Aa, önceden söyleseydin.
Elmas kazma kırabiliyor.
Allah seni. <laughs> Yanlışlıkla kırdım.
Yankı, Yankı neredesin ben sana? Şu madene geri gidelim. Maden iyiydi. O maden o maden.
O maden o maden. Lan.
İşte o maden.
Lan.
İşte o maden dedim.
Tamam Mustafa. Şu anda
İhtiyacımız var.
dokuz tane altınım var. Bana acil
Bende beş tane demir var. Şu anda ben şeye doğru gidiyorum madene.
birazcık at.
Odunum yok. Üstüne bir lokma bile oldu.
Şey, crafting table'ım var mı?
Oğlum crafting stick'im yok işte, o yüzden şuraya uğrayacağım.
Çünkü ben öyle bir şey yapacağım ki.
Ne yapacağım?
Eee sen
Abi yemek sıkıntısını birazdan çökebilirim söyleyeyim.
ne yap? Ne yapacaktım?
Of of yeter artık ya.
Aa! Yarım kalbim var.
Var mı?
Yarım kalbim var.
Hemen geliyorum. Yemek vereceğim. Ama şimdi falan falan gerek.
Bu arada şey ya. Crafting table.
O crafting. Yankı ben yemek yapıyorum ilk önce.
Ben ne yapacaktım ya? Ha tamam tamam hatırladım. Çok iyi. Tamam benim on tane altınım var. Güzel. Bir
Yakala sana meşhur kılıcımı vereyim.
Hayır verme. Tamam ver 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 doğru ver. Sağ ol.
Bir de birazcık yemek.
Ben de sana meşhur kılıcını vereyim. Technoblade.
Hadi gel şeye madene. Maden time.
Tamam. Ben bir şeyi sömüreceğim. Anladın sen onu ya. Sömüreceğim.
Yankı orayı sömürüyordun kesin. Ben şu yavaştan madene al.
Bu arada adam helal.
Demir buldum. Topla topla.
Onun orada zaten o çok iyi bir maden. O aa çok iyi.
Bayağı büyük maden bu arada.
Öldüm. Tamam ışınlanıyorum. Ama Allah'tan onu alabildim. Allah'tan alabildim onu.
Demir çok hareket etme.
Büyü şişesi aldım Allah'tan. Oh.
Abi hani e, şey nasıl oluyor ya?
Değil mi?
İzleyici modunda, izleyici modunda hani biz bir hayvana dokunduğumuz zaman onun gözünü alıyormuşuz ya. O, o yok.
Evet.
O yok. Ben ya denedim, olmadı.
Sağ tıkla ya da fare orta tuşu.
Fare orta tuşuna ne lan? Bir deneyeceğim.
Sağ tık dene bir de.
Sağ tık yaptım zaten.
O zaman şey.
De zombi ha. Nedir?
Yankı ben şu anda ölmek üzereyim.
Tamam, zombiye şey yaptım. Orta tuş yaptım izleyici modunda. Acaba
Hayır gelme.
oğlum olmadı yine ya. Niye?
Allah Allah
Ölme.
ya yardım et.
Geliyorum.
Yardım et Allah'ım lütfen ya. Allah'ım biri yardım et.
Geliyorum.
Şurada demir var.
Aa! Kaç. Ramfes. Hadi bir elmas. Hadi bir elmas.
Yankı gene bir taş kılıcın falan var değil mi?
Ha.
Yankı.
Ha.
Oo benim demirim yedi tane var.
Tamam, hepsini bana vermeyeceksin, değil mi? Hiçbirini.
Sana kazma yaparım.
Oğlum bende kazma var zaten.
Demir.
Aha.
Demir kazma nasıl yaptın oğlum?
Şeyden buldum.
Yankı ben çok riskli bir şeyim.
Ben de.
Sudan düşersem ölürüm.
Ben de şu anda iskeletlerle yüzleşiyorum ve canım iki.
Allah. Allah.
Acilen bana ya. Acilen ışından yoksa öleceğiz. Bana bana bir balta yaparsın, taş balta.
Yemek ihtiyacın var mı?
Yok. Bana bir taş balta.
Yankı benim var. Yankı benim yardıma ihtiyacım var. Yanlışlıkla E S C tuşuna bas.
Tamam da bana bir hani balta yaparsın, demir balta falan.
Balta, balta. Şu anda sekizinci güçlendirmek üzereyim.
Yes.
Gerek
Oha, elmas set. Aynen kanka.
Elmas set değil de bir demir set olması gerekiyor. Ya bir buçuk kalbim var böyle.
Elmas seti istiyorsan şimdi hemen olalım.
Ama ben hile yapmadan diyorum.
Ha. İşte hile yapmadan,
Demir bulmamız gerekiyor. Demir set olmamız.
yaratıcı yapmadan işte olalım.
Hayır oğlum orası o da hile.
Yankı.
He.
Bak Yankı şu an.
Arkanda çok iyi canavarlar var, haberin olsun.
Lan oğlum.
<laughs> Seni korudum he bu arada.
Gerçekten korktum.
Enderman, Enderman, Enderman. Albi.
Öyle bak.
Hay evet ve öldürüyorum. Bekle lütfen, bana sal ne olur. Aa! Işınlan! Tu Allah senin cezanı versin. Tu- Oğlum ışınlansana ya.
Oğlum bu hareketiyle.
Oğlum.
Daha istediğinde yapmaya çalışıyorum.
Enderman bizim ağzımıza etti.
Neyse ya, gel bu videodan bu kadar.
Hayır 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 hayır.
Yok ya, bunun devamı gelir, benim daha ödevimi yapmam gerekiyor oğlum.
Tamam hadi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devam.
Beni, beni unuttun beni.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.